Çanakkale'de yapımına iki bin on yedide başlanan Çanakkale Köprüsü tam anlamıyla ortaya çıktı. on sekiz Mart'ta açılacak köprüde son çalışmalar devam ediyor. Dev köprüyle ilgili tüm detayları Kanal yedi Haber ekibi yerinde inceledi.
Çanakkale Boğazı'nın yeni kolyesi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü.
dört yıllık bir rekor bir sürede aslında tamamlanma aşamasına geldi.
dört yıldır devam eden dev projede sona gelindi. Lapseki Gelibolu arasında kurulan köprü tüm silüetiyle ortaya çıktı.
Ya desen olarak güzel gözüküyor mesela.
Köprü gayet güzel. Umarım erkenden açılır.
Köprü Tekirdağ ile Çanakkale arasında kesintisiz bağlantı kuracak. Böylelikle Avrupa Anadolu ile dördüncü kez karayoluyla buluşacak.
Şu anda sadece deniz geçişi var Çanakkale Boğazı'nda ve bu feribotlarla sağlanıyor. Çanakkale Köprüsü yapıldığı dönemde bir kere bu konu ortadan kalkmış olacak.
Çanakkale'li sürücüler sevinçli. Köprü hayata geçtiğinde feribot çilesi sona erecek. İki yaka arası altı dakikada geçilecek.
Bizler şu anda Çanakkale Boğazı'nı geçiyoruz ama tabii ki feribotla geçebiliyoruz. Nitekim tam karşıda o ayakları görünen bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü henüz faaliyete girmediği için sürücüler yıllardır olduğu gibi karşıya sadece feribotla geçebiliyor.
Feribotla geçmek tabii biraz zor oluyor dalgalı havalarda falan.
Gurbetçilerin geldiği dönemde çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Köprünün açılması transport camiasında herhalde bayağı bir rahatlık sağlar.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde her detay anlamlı. Ölçüler Türk tarihine atıfta bulunuyor.
Şu anda arkamızda bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün orta ayağı var. Bu ayağın uzunluğu tam üç yüz on sekiz metre ve bu uzunluk on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni temsil ediyor.
Kulelerin kırmızı renkli olması, aralarındaki kirişlerin beyaz olması e, Türk bayrağını temsil ediyor. Kulelerimizin tepesinde Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı bomba şeklindeki figürler de olacak.
Bir ilginç bilgi daha var burada. Gördüğünüz iki ayak arasındaki uzunluk tam iki bin yirmi üç metre. Bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını temsil ediyor.
Ana açıklığı iki bin yirmi üç metre mesafesiyle birlikte bu köprü dünyanın en uzun asma köprü unvanını almış oluyor.
Şu anda köprünün en tepe noktasındayız. üç yüz on sekiz metredeyiz. Kameraman arkadaşım Muhammed Tarakçı'dan aşağıyı göstermesini istiyorum. Burası gerçekten yükseklik korkusu olanlar için büyük bir imtihan ve hemen köprü otoyoluna baktığımızda ilginç bir detay da var. Ortası boş bırakılmış. Burası tamamlandığında da orası boş kalacak. Bu mühendislerin rüzgara karşı aldıkları en yeni önlem ve Türkiye'de ilk kez uygulanıyor.
Köprüde son çalışmalar sürüyor. Çalışanlar zorlu şartlara rağmen hem mutlu hem gururlu.
Bölgenin iklim koşulları çok sert. Sürekli rüzgarla mücadele ediyoruz. Zaten yüksekte çalışıyoruz.
Çalışıyoruz, devletimize katkı sağlıyoruz.
Çinli ve şey Koreler var burada. Anlaşıyoruz.
Anlaşıyor musunuz birlikte çalışırken?
Öyle şaka.
Şu an zaten köprünün yüzde sekseni bitmiş bir durumda.
Çok güzel bir iş. Şöyle dünyaya bir yapıt bırakmak güzel bir duygu. Güzel ve gurur diyorum yani.
Şükür ki bitirdik yani, bugünlere geldik. Son işlemleri kaldı, onlardayız yani.
Güzel bir iş. Dünyanın en büyük köprüsünü yaptık.
Üzerinde bulunduğumuz bu boşluğa bir tabliye daha yerleştirilecek ve tabliyeler bu şekilde tamamlanacak.
Köprünün son tabliyesi Kasım ayında yerleştirilecek ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete açılacak.
Çok büyük emek harcadık. Umarım vatanımıza, milletimize hayırlı olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.